Arkadaşlar hepinize merhaba. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayız. Bu videomuzun konusu Facebook'ta arkadaşlar arkadaş listenizi nasıl engellersiniz? Bununla ilgili olacak. Dilerseniz hemen başlayalım. Şimdi Facebook'ta bildiğiniz gibi arkadaşlarımızı ekliyoruz. Arkadaş listemizde herkese açık olabiliyor. Facebook'taki bu arkadaşlarımızı nasıl gizleyebiliriz? Arkadaşları gizleme işlemini nasıl yapabiliriz? Bunu anlatacağım. Dilerseniz şimdi işlemlere başlayalım. Facebook uygulamasına cep telefonumdan oturum açıyorum. Ben iPhone'dan anlatıyorum ama Android ve iOS'ta aynı şekilde yapılıyor. Facebook'a giriş yaptım. Şimdi bu benim haber bandım. Sağ alt taraftan şu üç çizgiye dokunuyorum. Ardından e, en alta kaydırıyorum e, listeyi. Şu çıkış yap kısmına kadar görmeniz lazım. Buradan ayarlar diyorum. Ayarlar kısmında da hiç uğraşmadan direkt şu yukarıdaki arama butonu ayarlarda ara kısmına arkadaş yazıyorum. Ve ikinci sırada arkadaş listeni kimler görebilir şeklinde bir bölüm var. Buna dokunuyorum. Şimdi burada gördüğünüz gibi arkadaş listeni kimler görebilir kısmında ben de herkese açık. Diyor ki Facebook ve Facebook'un dışındaki herkes senin arkadaş listeni şu anda görebiliyor diyor. Ben bunu istemiyorum. Sadece arkadaşlarım görsün diyebilirim. Ya da e, şuradan diğerlerini de açıp sadece ben göreyim ya da sadece belirli arkadaşlarım görsün seçeneklerini de yapabilirsiniz. Ya da herkes görsün ama şu kişiler hariç diyebilirsiniz. Ben güvenli olması açısından sadece ben e, seçeneğini burada işaretlemeyi doğru buluyorum. E, bu sayede hiçbir arkadaşım ya da hiçbir e, insan benim Facebook'taki arkadaş listemi e, göremiyor oluyor. Bu da tabii bize bir güvenlik sağlıyor. E, gördüğünüz gibi son derece kolaydı. Benim bu video ile ilgili anlatmak istediklerim bu kadar. Sizlerin sormak istediğiniz herhangi bir konu olursa lütfen videonun altındaki yorum bölümünden bizlere ulaşmayı unutmayın. Ayrıca en güncel videolardan anında haberdar olmak için de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ben bu video için dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.